Herkese selam. Bugünkü videomuzda Kai'Sa aldım. Kai'Sa oynayacağım. Eskiye geri dönüş yaptık arkadaşlar. Kraken'le girdim. Eski build'imle oynamaya çalışacağım. Karşımıza kim var? Varus Nami. A P mi kasacaksın? Hayır, okey. Yılları yok. Gel yavrucuğum, gir içime. Girsene lan. Alo. Adamı zorla içimize sokuyoruz ya kardeşim. Şöyle arkadaşlar birazcık fokus oynasak ayıp olur mu ya size? Olabildiğince çünkü tek hasar sağlamak istiyorum da aha fokusu gördük bir anda. Sattın ama sen böyle hareketler yaparak. Tamam, yeterli yeterli. Sakin kankalar, sakin. Sakin oğlum. Sakin oğlum. Allah Allah, bakın arkadaşlar. Ben Adanalıyım he. Şş, bana bakın. Değilim bu arada ama <laughs> Kai'Sa oynayınca bir anda Adanalı olduk. Ay öldün kanks. Sen öldün kankam. Minyon eşek misin oğlum? Ah lan oğlum. Üf. Üfleyin tükürün şu adama dostlarım. <laughs> Neyse. Şuraya bir pushlayayım. Bir beş olsak var ya. Ne beşi ya? Ne beşi ya diyenler var bir anda. Ne beşi ya? <laughs> Ne beşi? Hop. Zeytin atmayayım neyim ben ya kardeşim? Tık. Vallahi güzel. Hadi lan yapıştır. Enti tuttu lan. Kes onu. Adamsın. Item bitti. Ama almayacağız. Çünkü biz
Biz hadi olmayacağız.
eski build'imi çıkıyorum. Gel oğlum bir tane daha ver. Tamam. Q gelişti. Ee, şöyle söyleyeyim. Ciddi anlamda söylüyorum size bunu. Ee, şu an gerçekten attığım hasarın haddi hesabı olmayacak. Çünkü dakikada üç ve Q gelişti. Bakar mısınız hasara bak. Bekle. Şuna konuşma oğlum sen. Adamlara göster. Allah Allah. Ya Nami bana öyle hareketler yapma bak kardeşim. Ben mamaklıyım ha. <laughs> Bir anda kardeşim Türkiye olduk. Hani yanlış anlama kankam da. Sanki kesebilecekmiş gibi bana öyle hareketler yapmasan çok güzel olacak da. Öldük. Ben bunu atar gider yapmadım ha. Keser yani kankalar. Bu ne yapsa yeridir yani, bu adam deli. Kha'Zix güçlü ya. Neyse Luffy. Luffy. Sen bittin kanka. Hayatının hatasını yaptın. Ne alıyorduk? Ne alıyorduk değil mi? Bir tür dikkatli oynayacağız şu an. Orada çıksak çok iyi olacak da.
Bekleyin. Yok ya, gelecekler ya. Hata yapıyoruz. Ah be. Biliyordum böyle olacağını. O yüzden birazcık bizim hatamız. Birazcık değil ya. Tamamen benim hatam. Sonuçta Yuumi'nin hani e, şu an bir hatası yok. Adam içime girmiş. Ben agresif oynamaya falan çalışıyorum. Ama en azından hatamızı biliyoruz yani arkadaşlar. Bu olay gerçekten önemli. Şey de diyebilirsiniz. Ya neden mid lane gelmedi? Neden adama şey yapmadın? Bilmem ne cartçurt falan filan. Hani e, bunlar yalan. Bunlar hikaye. Çünkü bariz belli. Ben burada ne yapıyorum? Ward atıp çıkmam lazım. Ama hata yaptık dediğim gibi. Affettireceğim, merak etmeyin. Ve bir pushlayayım ilk önce. Zaten sıkıntı yok. Alabiliyorsunuz da. Ejder'e girmeyelim mi bir anda? Bak satıyor. Bak Darius geldi. Bebeğim hoş geldin. Neyse ejder ejder ejder. Gel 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 gel. Gel kanka gel. Tamam, takas yapıyoruz, okey. Bekle. Bak vurayım da. Dive istiyorum. Dive dive. Ölme lan. <laughs> Gel. Plate plate plate. Ya Darius. Sanki geleceksin keseceksin kanka. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Lan öleceksin şimdi, ne yapıyorsun? Gel çüme. Hadi. Allah vallahi ben bir şey söyleyeyim mi? Bu W'müzü alsın götürsün buradan ya. Ben böyle bir şey görmedim. Neyse. Bozuk kankalar. Vallahi bozuk ya. Oyunun odasında bir sıkıntı var vallahi herhalde. Benlik bir sıkıntı yok. Buradan ne alıyorduk? Bir dakika. Düşünmem lazım. Unuttum eskilerden ya olduğu için. Bakayım. Ee, bundan mı alacaktık? Ebedi mi alacaktık? Bunu alacaktık herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Miyav. Neyse boş ver. Boşuna miyavlamayacağım adamlara.
Çok iyiyiz be. Maşallah. Güzel güzel. Baya keyifliyim vallahi şu an ya. Vur kanka, vur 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 vur. Tak. Nice. Geliyorum bir de. Roam'a çıkalım artık ya. O tokatladığımız yetmedi. Birazcık oyunda da bir şey yapalım. Selamun aleyküm olsun. Tık. Alalım ya. Nice. Bot lane'e baksanıza. Adamlar on iki defa ölmüş. Takımda zaten on sekiz tane skor var. Dikkat. Are you serious bro? Are you serious? Hop. Vursana bir tane Blanka. İşaret lazım. Neyse. Ebedi bitti. Ay benim aşklarım yukarıda. Aşk kaç beden giyer. Var mı orada bana da bir yer? Selamun aleyküm. Hop. Ben ne çıkacağımızı unuttum ya. Valla. Aynen bunu çıkıyorduk ya. Tamam hatırladım. Ne kadar lazım? dokuz yüzmüş. Okey. Bu itemle birlikte zaten yargı dağıtacağız. Çünkü hem E gelişte hem saldırı hızı falan veriyor. Gerçekten mükemmel ya. Eskiler gerçekten apayrı bir güzellik ya. Baksanıza şu itemlara. Bir de gideceksiniz şuradan şunları alacaksınız. Ay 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 ay. Geldim geldim. üç kişi var şurada, dört mü? dört. Şimdi arkadaşlar geldik ama yoksunuz da. Ay, midde mangal partisi var. Alo. Ayol siz ne yapıyorsunuz burada? <laughs> Gelin lan buraya. Kardeşim benim. Tut onları. Adam ejderi almış yalandan. Neyse. Darius selam kankam. Darius bana bakar mısın kanka? Bana baktım Berkay <laughs> söyle gel buraya. Hop. Bu kadar, bu kadar, bu kadar. Geldim geldim. Babişko.
İntikam istiyorum ya. Ölün lan artık. Kafayı yedim. Şurada biri var da. Ay bak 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 kanka. Yeni marketten yaş mama aldım ya. Bak gerçekten çok lezzetli. Markası da Shima kanka. Hadi. Bak çok güzel, gerçekten çok güzel. Ya öl artık ya, bak yaş mama diyorum sana. Shima diyorum sana kanka. <laughs> Neden inanmıyorsun? Ranch etmedi, gidelim ya. Aynen kanka. Bak Aras Kargo'yu arıyorsun. Hadi lan ölmeyeyim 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 diyecektim. O geldi. Dert değil, dert değil, dert değil. Sakin. Şuradan bir tane şunu alalım da. Oğlum bu çocuk neden bu kadar can çalıyor? Kılı uzundur. Allah Allah. Bakın arkadaşlar, elimde hala yaş mama var. Bırakın onu. Çocuk ölmüyor ya, şakasız. Kanka sen de insan gibi oyna ya Shima. Vallahi ne yaptın belli değil kanka. G G kankalar ya, G G. Tık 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 tık. Oyunumuz bu kadardı. Herkese teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ee, şuradan birlikleri falan göstereceğim. Bu arada bir şey soracağım. Ben mesela ne kadar vurduğumuzu, rakibin işte liglerini falan merak ediyorum. Videoda olduğumuz için ekstradan merak ediyorum. Sizler de gördüğünüz zaman aynı şekilde merak ediyor musunuz, yoksa kardeşim bana ne deyip çıkıyor musunuz? Onu gerçekten merak ediyorum. kırk üç K vurmuşuz. Ee, kırk sekiz var. yetmiş iki, kırk iki, elli sekiz, yetmiş beş. Bu kadardı. Görüşürüz kankalar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.